Yok. O şey muhabbeti olmadı. Şu ses gecikmeye bir bakayım hele. Ses. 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 Kim var burada? Biliyorum biliyorum bu ne? <clears throat> Aleykümselam Yusuf. Emir. Emir. Short olmuyor. Short'u da bulmam lazım. Ses gecikmesi şu an gayet güzel. Sesim hemen geliyor size. Öyle biliyorum. En fazla üç saniye falan şey yapıyor. Bir şey açmayacağız. Dur. Şu sesi falan halledeyim.
Şu şeyi halletmemiz lazım ya. İmkanı yok. O, o kadar. Bak. Normalde yayını açtığımda açtığım gibi zaten on on beş kişi oluyoruz. Sabahtan beri biz bize biz bize hayran, biz bize kurban. Yusuf kendine iyi bak. Sen de Allah'a emanetsin. Sağ olasın. Yusuf kendine iyi bak. Sen de Allah'a emanetsin. Sağ olasın. Yusuf kendine iyi bak. Sen de Allah'a emanetsin. Sağ olasın. Yusuf kendine iyi bak. Gecikmeyi hallettim de. Gecikmeyi hallettim de. Gecikmeyi hallettim de. Gecikmeyi hallettim. Aynen. Gecikme oldu. Gecikme yok. Ben o ayarlardan normal yapmışım, o yüzden de. Şeye çevirdim. En düşük H T M L'e çevirdim. Orada şu an düzeldi. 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 Ses. Ses. Bir saniye. Ses. Bir saniye. Şu an bir saniye. Gecikme bir saniye. Onda sıkıntımız yok. O tamam. Şey kaldı. Bu ee, dikey kaldı. Biliyorum biliyorum bunu biliyorum. Bilerek yapıyorum. Ses şey gecikmeyi kontrol ediyorum. Gecikme on numara şu an. Şimdi şey nereden yapacağız? O YouTube'dan bir bakayım ona. Dikey yayın nasıl açılır? Ona bir bakayım ben. Bak hemen cevap geliyor bana. Konuştuğum gibi hemen cevap geliyor bana. Hasan, beni duyduğun gibi yaz. Bir şeyler salla. Hasan yazana kadar. Beni duyduğun gibi bir yaz.
Yok yok. Kimse yok. Yayına kimse gelmiyor şu an. <laughs> Biri beklet, biri beklet. Bak biri beklet. Biri beklet ben dediğimde, ben dediğimde hemen at, tamam. Hasan. Hasan'a çok geç gidiyor. Bunu sen yap bunu. Aynen aynen Hasan'a diyorum. Yok yok Hasan'a söylüyordum. Bunu yayından yazıyorlar ya. Bunu bak senin ismini söylediğimde biri at. Bunu. Buni mi Bunny mi? Bu Bunny diye okunuyor diye biliyorum. Ben bunu diyorum da. Bugs Bunny. Wang Bunny. Wink. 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 Wink değil mi? Wink. Aynen. Wink Bunny. Wink Bunny. Wang Bunny. Yani onda değişiklik yok. Wang. Benim bildiğim okunuşu Wink'tir onun. Wink Bunny. Yo yo seste seste sıkıntı yok. <laughs> Bak yazıyor, konuşuyorum, konuşturuyorum hemen cevap geliyor. Emir. <laughs> Seste sıkıntı yok. Gecikmede artık sıkıntı yok. Gecikmeyi iyi onu fark ettik. O şey yapacağım. Hede miydi neydi en şey. <laughs> Ben kırk dört yaşındayım canım. Niye? Hiç göstermiyorum değil mi? <laughs> Emir. Daha yeni mi? Yeni mi? <laughs> Sen yeni mi şey okudun la? Benim açıklamayı okudun. <laughs> Wang Bunny. Sıkıntı yok yok. Sıkıntı yok. Wang Bunny. Bunny senin adın ne?
Yaşar. Yaşarcan. Evliyim tabii la. Benim sen, senden senden büyük oğlum var la. On- on sekiz yaşında oğlum var benim. Bu bu oyuna zaten bu oyuna zaten e, onun yüzünden başladım. O bıraktı oynamıyor, ben devam ettim. Bir saniye. Şu dikey bir de yatay onu bilmiyorum. Onu nasıl nereden yapacağız ona bir bakayım. Tamam mı? Geliyorum ben.
Novakid'in kişiselleştirilmiş
Emir söyle. La geç yemeğini ya.
Birlikte O B S üzerinden isterseniz sohbet yayınları, isterseniz de oyun yayınları rahatlıkla yapabileceksiniz. Dikey formatta Shorts akışında canlı yayınların gösterilmesi yeni bir özellik olduğu için kanalınızın da büyümesinde büyük bir fayda sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi gelin sizlerle birlikte Shorts akışında nasıl canlı yayın açarız buna birlikte bakalım. Öncelikle O B S programımızı indiriyoruz. Ve O B S programını indirme linkini de açıklamalar kısmında sizlere iletiyor olacağım. Şimdi gördüğünüz gibi O B S'imiz Açık O B S'imizde benim normal standart yatay bir şekilde.
Emir oğlum dalga mı geçiyorsun benimle lan? on altı yaşında, on altı yaşında oğlum yüz yirmi beşlik e, şey aldı, motor aldı. Şu an dibinde motor var zaten. <laughs> Kendi motorunu kendi aldı. O yüzden oyun boyunu bıraktı. Eşek gibi çalışıyor. Eşek gibi. La silme silme, neye siliyorsun?
Ve gördüğünüz gibi tertemiz simsiyah bir ekran karşımıza geldi. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Ayarlar bölümüne geliyorum ve buradan video bölümüne giriş sağlıyorum. Şimdi biz burada dikey formatta bir yayın yapacağımız için
O direktmen büyük, büyük, büyük aldı, tamam mı? Büyük aldı. Büyük benden habersiz aldı bir de. Benden habersiz aldı, kaza yaptı, polis beni aradı.
aynı şekilde bin seksene bin dokuz yüz yirmi olarak
Benden habersiz annesiyle gidip alıyor. Kaza yapıyor, polis beni arıyor.
dikey olması için tam tersini seçiyoruz. F P S değerini altmış olarak seçiyorum ben ve uygula dediğimde gördüğünüz gibi
Ama ölümden dönüyor ha. Arabaya arkadan hızlı gidiyor, bir, bir geçiriyor. Ona arabanın önünden topluyorlar. Hesap sende. Giden arabayı arkadan vuruyor. Arabanın önüne düşüyor. Adam usta olmasa üstünden geçecek. Bir bakıyor arkadan vuruyor, önüne uçuyor.
mutlaka cevaplarını önceki videolarımda bulacaksınız.
Çekme fayda etmiyor. La yo yo, spamla alakası yok. Silme. Ben seninle konuşuyordum diye. Onları silme.
Ortaya çıkartıyorum.
O onun faydası var yayına.
Yüksek, high, ileri bakmayı aktifleştiriyorum ve maksimum dev kareleri dört yapıp uyguluyorum.
Ben bir geliyorum.
Siz de eğer Nvidia bir ekran kartınız varsa bu ayarları kullanabilirsiniz. Sizlerle birlikte YouTube'da Shorts akışında dikey bir formatta nasıl canlı yayın yapabiliriz? Buna birlikte bakacağız. Bu özelliğin yeni gelmesiyle birlikte Yüksek iki seferde çenek high aktifleştiriyorum ve maksimum D karelerini dört yapıp uyguluyorum.
Hakan dayı.
Efendim.
Siz de eğer Nvidia bir ekran kartınız varsa bu ayarları kullanabilirsiniz.
Geldim geldim. <laughs> Hakan Bey deyip susuyor. <laughs> Evet Emir Bey. Olacak olacak. Şu an videoyu izliyordum. O şeylerini gördüm. <laughs> KiMeNe Poyraz hoş geldin. <laughs> Durun. O aradaki şeyleri koymasaydın lan. Başka koyacak bir şey bulamadın mı? Biliyorum biliyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben yayını durduruyorum. Şu şeyi halledeyim ben. Yayını durduracağım. Poyraz bizden bizden zaten. Poyraz bizden. Hasan vardı ya. Hasan vardı ya. Hasan Hasan. <laughs>
Hakan dayı ya kapatma yayını.
Yayını kapatıyorum. Tamam. Bilginiz olsun. Ee, şu şeyi halledeyim. Buldum. Çözümünü buldum. Onu halledeyim. Ondan sonra geliyorum.
Dağıtacak mısın Hakan? Dağıtacak mısın bugün?